Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa yine bu YouTube kanalındaki Pathfinder anket uygulaması videosunu izlemenizi öneririm. Yine bu Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Klaytn, bu videodan bir sonraki videonun konusu Ultra projesi olacak. Hemen bu videonun konusu olan Klaytn'a gelelim. Benim bu videoyu hazırladığım esnada Klaytn projesi yetmiş ikinci sırada ve altı yüz elli milyon dolar market cap'e sahip. Web sitesine girip sloganından hemen ne olduğunu bir anlamaya çalışalım. Slogan bize çok net bir şekilde diyor ki herkes için bir blockchain ve bu blockchain'in ana hedefi Metaverse. Altında bir açıklama daha var. Klaytn açık kaynaklı bir blockchain'dir. Herkes içindir. İsteyen herkes burada gelip bir şeyler oluşturabilir, çalışabilir veya Metaverse'te oynayabilir. Zaten slogan bize çok açık bir şekilde söylüyor. Diyor ki bizim bir blockchain'imiz var ve bu blockchain'in ana amacı Metaverse piyasasında lider olmak. Bakalım becerebilecekler mi? Klaytn'ın kendine ait bir blockchain olduğunu anladık. Tarayıcıların altında sadece Klaytn var. Kaynak dağılımını bir anlamaya çalışalım şimdi. Sirkülasyon kaynağımız üç milyar diyor CoinGecko. Toplam kaynağı da sonsuz demiş ve bir maksimum kaynak yok. Normalde biliyorsunuz bir toplam kaynak yazıyor, bir de maksimum kaynak yazıyor. Ama tabii maksimum kaynak sonsuz olduğu zaman böyle de yazılabilir. Ama burada bir muallak var. Bunu anlayabilmek için tarayıcıya girip aslında hem cüzdanları görmemiz lazım hem de tarayıcıya blockchain'den otomatik olarak gelen toplam kaynak, sirkülasyon kaynağı gibi bilgileri görmemiz lazım. Kendilerine ait bir blockchain'leri olmasına rağmen Klaytn böyle bir servis vermemiş. Yani Klaytn'ın toplam kaynağını, sirkülasyon kaynağını, cüzdan dağılımını tarayıcısında göremiyoruz. Bu tabii en baştan bir eksi. Videonun sonunda tekrar edeceğiz. Ama tabii ki yine de bizim bu Klaytn'ın toplam kaynağını bulmamız lazım. O yüzden Klaytn Tokenomics dediğimiz zaman Google'a CoinMarketCap'in bir çalışması çıkıyor. Zaten CoinMarketCap'in kendisine de girersek, burada Klaytn'ı araştırırsak burada bir toplam kaynak bilgisi var. CoinGecko'nun da derinliklerinde var ama burada daha düzgün yazan bir yer var. Buradaki ön araştırma sayfasına geldiğimiz zaman Klaytn'ın on nokta yedi milyar toplam kaynağı olduğunu görüyoruz. Bu on nokta yedi milyarın üzerine her yıl üç yüz milyon kadar da yeni kaynak eklendiğini görüyoruz. Bu yazı yazıldığı sırada iki nokta seksen dört milyarı sirkülasyondaymış. Tabii şu an CoinGecko ne gösteriyor? üç milyar. Bunun üzerine biraz sirkülasyona girmiş gibi görünüyor. Ama bu yazı yazılırken on nokta yedi milyarsa bir de üzerine üç yüz milyon yıllık ekleniyorsa toplam kaynağın aslında şu anda on bir milyar olması lazım. CoinMarketCap'teki Klaytn sayfasına gelirsek toplam kaynağın burada on bir milyar olduğunu görüyoruz ve sirkülasyon kaynağında aynı rakamı yazmış şu anda. Şimdi biz o zaman şöyle bir şey kabul edeceğiz. Diyeceğiz ki üç bölü on bir dediğimizde, yani üç milyar bölü on bir milyar dediğimizde yaklaşık yüzde yirmi yedi gibi bir sirkülasyon miktarı hesaplamamız gerekiyor. Ama biz bu üç milyarın da hangi cüzdana nasıl gittiğini göremediğimiz için bu yüzde yirmi yediyi dosdoğru kabul edemeyiz. Bu yirmi yedinin içerisindeki yediyi de yok edip yirmi dememiz gerekiyor. Şu anda Klaytn'ın maalesef sirkülasyon kaynağı yüzde yirmilerde. Bu şu demek değil, bu on bir milyarın hepsini bir anda sirkülasyona sokacaklar, mahvedecekler, bitirecekler. Bu bu demek değil. Proje biraz sağlam bir proje. Az sonra detaylarını anlayacağız. Ama bu şu demek, önümüzde bazı riskler var. yüzde yirmi sirkülasyon kaynağı varsayarak devam ediyorum. Grafiğe geldiğimiz zaman yaklaşık üç buçuk yıldır CoinGecko'da olduğunu görüyoruz. Proje birazcık daha eski. üç buçuk yılını tamamladığı için aslında grafikte konsolidasyonu tamamlamaya çok yakın diyecektik. Ama biz yüzde yirmilerde olan sirkülasyon kaynağı bize bunu söyletemiyor. Konsolidasyonu tamamlamaya yaklaşmaya başlamış diyebiliriz. Sirkülasyon işini hallederlerse grafik aslında yeterli seviyeye gelmiş. Borsalara baktığımızda Binance başta olmak üzere büyük borsalarda önemli pair'lerin olduğunu görüyoruz ve birçoğunun yeşil yandığını görüyoruz. Ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. Coinbase'de yok. Binance U S'te yok. Proje Güney Kore çıkışlı bir proje. Güney Kore ile Amerika aslında ahbap gibi ülkeler ama yine de bir şekilde Binance U S ve Coinbase'e girmemiş bir proje yetmiş ikinci sırada. Bunun birçok sebebi var. Birazcık stratejik, politik diyebiliriz buna. Az sonra birazcık anlamaya çalışacağız. Ama bilmemiz gereken şey Coinbase ve Binance U S'te şu anda yok. Detaylarına girmeden önce hemen hızlı bir özet geçelim. Kaynak dağılımımızdaki riskimiz yüksek. Grafiğimizdeki riskimiz orta. Düşük demek isterdim ama sirkülasyon etkiliyor. O yüzden grafik orta. Borsalardaki riskimiz yok denecek kadar az. GitHub'tan devam ediyorum. GitHub'da altmış sekiz tane paylaşım var. Bunlardan yaklaşık kırk tanesi direkt olarak projeyle alakalı ve yirmi tanesi de düzenli olarak güncelleniyor. GitHub'daki durum parlak. Süper parlak değil ama parlak bir durum. İşlerin tıkır tıkır devam ettiğini, çalışmaların yapıldığını bize gösteriyor. Twitter'a geldiğimizde yüz altmış dört K takipçi olduğunu görüyoruz. yetmiş ikinci sırada olan bir proje için yüz altmış dört K takipçi aşağı yukarı uygun bir rakam. Herhangi bir katakulli yok. Şimdi Klaytn'ın web sitesine tekrar gelip ne olduğunu birazcık anlamaya çalışalım ve sonra sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Şimdi biz yakın zamanda çok incelediğimiz için onlardan bahsediyorum hep. Bunlar kıyas değil. Sadece konuyu anlatabilmek için çizdiğimiz, e, biraz anlamlı çizgiler. Ethereum'u Polkadot'u Cosmos'u koydum. Buraya bir tane Tron'u koyalım. Near'ı koyalım. Bir de Klaytn'ın kendisini koyalım. Anlamaya çalışalım neler oluyor burada. Ethereum şimdi Proof of Stake'e geçti ve sharding sistemine geçti. Devasa bir platform olma yolunda ilerliyor. Shardların her birini bir blockchain gibi varsayabiliriz. Tam anlamıyla blockchain değil ama devasa bir platforma dönüşüyor şu anda Ethereum. Polkadot dediğimiz zaten parachain'ler sayesinde daha Ethereum'dan bile önce devasa bir platformdu ve genişlemeye devam ediyor. Aynı zamanda Cosmos'un da kendine ait bir sürü blockchain'i var. Kendine bağlı. Cosmos da devasa bir platform. Bu platformların İçinde çok fazla teknik detay var ama birbirlerine de bağlanmaya çalışıyorlar. Yani blockchain'ler ve platformlar önümüzdeki dönemde birbirlerine bağlanarak ortak ilerleme yolunda da teknolojik altyapıyı oturtmaya çalışıyorlar. Tron dediğimiz blockchain devasa bir platform değil. Buradaki projeler gibi bir iş yapmıyor. Kendine ait bir Layer bir blockchain, kendine has özellikleri var. Ama tabii ki Tron da diğer blockchain'lerle entegrasyonunu yapmak için gerekli altyapıyı oturtmaya başladı. Near'da Layer bir bir blockchain. Near'ın da sharding sistemi var ama Near'ın sharding sistemi Ethereum'daki gibi devasa değil. Birazcık daha Harmony'ninkine benzeyen, kendi içerisinde işleri hızlandırıp rahatlattırıp gerektiği zaman diğer blockchain'lerle de entegrasyon oluşturabilme gibi bir altyapısı oluşuyor. Şimdi Klaytn burada nerede? Bunu anlamamız lazım. Klaytn aslında eskiden birazcık daha Tron gibi bir yapıdaymış. Fakat şimdi şu an içinde bulunduğu yapı biraz Near gibi. Birazcık sharding sistemleri var kendi altında. Bu sayede birazcık işleri hızlı ve kolay halletmeye çalışıyor kendi blockchain'de ama her şey tam oturmamış. Tam bu sırada da şöyle bir karar almış. Demiş ki ben Klaytn versiyon iki diye bir şey çıkartıyorum demiş. V iki diyelim. Versiyon iki diye bir şey çıkartıyorum demiş. Onun planını programını yapmış. Az sonra birazcık göreceğiz. Ve şu anda bilmemiz gereken şey şu ki Klaytn Ethereum'u örnek alıyor ve Ethereum'un şu anda oluşturduğu sistemin neredeyse aynısını oturtmayı hedef edinmiş bir program hazırlamış. Biraz yol kat etmiş. Tamamını tabii bitirmemiş. Daha yarılara da tam gelmemiş durumda. Ama Ethereum'un aynısı olup sonra da diğer blockchain'lere başta Ethereum olmak üzere bağlanıp bu ekosistemin bir parçası olma peşinde. Bütün bunlar gerçekleşirken tabii ki Klaytn'ın bir hedefi daha var. Metaverse piyasasında lider olmak. O yüzden olabildiğince çok oyun projeleriyle entegrasyonunu sürdürüyor. Güney Kore çıkışlı olduğu için diyor ki Klaytn, röportajlarında izlerseniz biz oyun piyasasında zaten bir numarayız dünyada diyor. Oyun nasıl yapılır biz biliyoruz diyor. Metaverse'de de en iyilerini biz yapacağız. Ekosisteme biz dahil edeceğiz diyor. Temel olarak Klaytn bu şekilde. Ve tabii Proof of Stake Klaytn'da. Şimdi web sitesinin üzerinden hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Sloganı geçtik zaten, biraz aşağı indiğimiz zaman burada bir light paper'ımız var. Normalde light paper'lar çok kötü oluyor biliyorsunuz. Bazı white paper'lar, light paper'lar. Güzel bir light paper var. Proje hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. İlginizi çekiyorsa bakabilirsiniz. Şimdi bizim için önemli olan şey roadmap. Az önce bahsettiğimiz konu. Roadmap'i birazcık aşağı getirdiğimiz zaman teknoloji alanı altında şunları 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 yapacağız diyor. İşte Ethereum'a çok benzeyeceğiz diyor. Ethereum'la ilgili bazı özel bilgiler var burada. üç tanesine tik atmışlar. Bunların üçü yapılmış. Ölçeklendirme alanında daha yapacakları var. Optimizasyon alanında yapacakları var şu anda. Tasarımcıları destekleme alanında bir sürü yapacakları var. Kutuların hepsi açık şu an görüyorsunuz. Bir de governance alanında, yani topluluğun oy verdiği ve projenin ne yöne gittiğini, kararların verildiği bir platform oluşturulacak. Bu alanda da yapılacak işler var. Güzel bir roadmap hazırlanmış. Sayfası da oldukça güzel. Yan tarafta dursun bu roadmap. Bunu unutmayalım.
Az önce konuştuğumuz üzere oyun odaklı giden bir proje. Bu oyun odaklı gitmesini de şu şekilde açıklamışlar. Diyorlar ki ayı piyasaları çok uzun süre devam ettiği zaman bile eğer çok sağlam ve oynanan oyunlarınız varsa piyasada kalmaya devam edersiniz, sırtınız yere gelmez. Bu felsefeyle yola çıkmışlar ve özellikle Güney Kore'deki oyuncuların birçoğunu toplamaya çalışıyorlar. Explore our ecosystem dediğimiz zaman ekosisteme giriyoruz. Ekosistemde biliyorsunuz birçok projeyi inceliyoruz. Ekosistemleri var. Dikkat etmemiz gereken konu buradaki ekosisteme alakasız şeyleri de koyabiliyorlar veya sadece kendilerinin yaptıkları şeyleri koyuyorlar. Klaytn'da alakasız şeyler de var. Örneğin cüzdana geldiğiniz zaman burada bir sürü cüzdan olduğunu göreceksiniz. Tabii bu cüzdanların yüzde doksanını zaten Klaytn yapmadı. Klaytn bunları niye koyuyor buraya? Diyor ki bizim token'ımız, coin'imiz bu cüzdanlarda kullanılabiliyor. O yüzden bizim ekosistemimizin bir parçası diyor. O yüzden koyuyor bunları buraya. Ama Klaytn'ın üzerinde yapılan ana ürünler şuradaki oyunlar. Buradaki oyunların yüzde yetmişi sekseni Klaytn üzerinde yapılıyor. Diğerlerine de bakabilirsiniz. Ciddi bir ekosistem var. Bu ekosistemin içerisindeki yaklaşık yüzde otuz uygulama Klaytn'ın üzerinde. Oyun kısmında geçelim. Bloga geliyoruz. Blog paylaşımlarına baktığımızda yakın geçmişte biraz blog paylaşımlarının durduğunu görüyoruz. En son Haziran iki bin yirmi ikide paylaşılmış. Ama sitedeki blog paylaşımları dursa bile Medium'da paylaşmaya devam etmişler. Yani Medium'dakiler de blog paylaşımı sayılacağı için blog paylaşımları düzenli olarak devam ediyor. Burada endişe duyacak bir şey yok. Biraz daha aşağı indiğimizde de Contact Us diyor. İletişime geçin bizimle ve site burada tamamlanıyor. Sadece yukarıdaki linklerimiz kaldı. Hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Roadmap ve ekosisteme zaten baktık. Burada önemli bir linkimiz var. Developers. Developers'a bastığımız zaman tasarımcılar için hazırlanmış bir hub'a giriyoruz. Yani hub dediğimiz şey burası da devasa bir platform. Sayfa basit görünüyor. Sayfayı hızlı bir şekilde aşağı indirdiğimiz zaman yine tanıtım yazıları var. Bu site üzerinde çok uzun durmayacağım. Ama burada önemli bir konu var. Fareyi yukarı getirdiğinizde şurada açılan menüde dünyalar kadar şey var. Eğer siz Klaytn üzerinde bir şeyler yapmak istiyorsanız burada kullanacağınız alet, edevatlar, hackathonlar hakkında bilgiler, hibeler hakkında bilgiler, bootcamp'ler, bunların hepsini burada görebiliyorsunuz. Tek tek tıklanabilir ve bunlara bakılabilir. Tabii ben burada hepsini tıklamayacağım şimdi. Sadece şurada sağ en üstte dokümantasyon var. Ona basıyorum. Dokümantasyonu yeterli bir dokümantasyon. Çok nizami ve düzgün hazırlanmış. Bütün konularla ilgili bilgiler tane tane var ve özellikle dokümantasyonu okursanız hem yazım dilimi hem kullanılan İngilizce hem de arka plan renkleri falan hepsi Ethereum'a çok benziyor. Gerçekten Ethereum'u örnek aldıklarını anlayabiliyorsunuz projenin detaylarını kurcaladığınızda. Community'ye geldiğimiz zaman tabii ki sosyal medya linkleri var ama burada farklı bir linkimiz var. Bizim için önemli olan bir link. Sağ en altta bir forum var. O forum konusu bizim için önemli biliyorsunuz. Projelerde oy verme aktif olmasa bile eğer bir forum varsa sesinizi duyurabiliyorsanız bu önemli. Proje için artı. Burada bir forum var ama dil bariyerimiz var. Güney Koreliler buraya yazıyor. Forum çok çok aktif değil ama bir forum var. Az da olsa aktif. Bunu bilmemiz yeterli. Ekibe geliyoruz. Şimdi ekip kısmı birazcık e, önemli. Şimdi burada ekipte bulunan kişiler, gerçekler. Zaten LinkedIn'leri de var altında. Hatta buradaki kişilerin isimlerini yazarsanız, YouTube'a yapıştırırsanız birçoğunun birçok röportaja çıktığını göreceksiniz. Ekip kamera karşısında. Hatta bu David Shin'le Efe Bulduk da röportaj yapmış. YouTube'da o da var. Bakabilirsiniz. Hepsi kamera karşısına çıkıyorlar. Gizli saklı kapaklı bir şey yok. Kim oldukları belli. Güney Kore'de de bu adamların hepsi tanınıyor. Ama tabii Klaytn'ın kurucusunu buraya koymamışlar. Belki kendi istememiştir. Klaytn Founder dediğiniz zaman bu adamın adı çıkıyor. Bakabilirsiniz. Kendisini internetten araştırabilirsiniz. Ben kendisini kamera karşısında çok görmedim. Birkaç noktada bir yerlere çıkmış. Ama daha çok David'i gördüm. İşte buradaki diğer kişileri gördüm. Dediğim gibi kamera karşısında ekip var. Korkacak bir şey yok. Bu bizim için yeterli. Bu en üstteki sağdaki link de zaten Contact Us, bizimle iletişime geçin. Aslında siteyi şu anda bitirmiş durumdayız. Sadece son bir bilgi vermemiz gerekiyor. Burada Kakao, Güney Kore dediğimiz zaman, South Korea dediğimiz zaman sadece fotoğrafını açacağım. Proje Güney, Güney Kore çıkışlı bir proje. Şuradaki ekibin de tamamı Güney Kore'de tanınan, bilinen kişiler bu işin başındalar. Ve en büyük desteği de Kakao diye bir firmadan alıyorlar. Bu Kakao firması da Güney Kore'de çok ünlüymüş. Hani bilmiyordum ben, bunları araştırırken öğrendim. Cep telefonu uygulamaları var. İşte WhatsApp gibi mesajlaşabiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla coin falan da gönderip alabiliyorsunuz. Üzerine taksi de çağırabiliyorsunuz. Puanlama da yapabiliyorsunuz. Yemek siparişi falan da verebiliyorsunuz. Benzer bir şey ben Endonezya'da görmüştüm. Kendi içlerinde böyle bir uygulamaları vardı. Kakao çok çok güçlü bir firmaymış. Güney Kore'nin devlerinden ve Klaytn'ın arkasındaymış. Bu bilgiler önemli. Şimdi eksilerini artılarını bahsederken bunlardan bahsedeceğiz çünkü. Eksilerinden başlıyoruz. En büyük eksiden başlayalım. Devasa bir eksimiz var, o da burada. Kaynak dağılımında on bir milyar toplam kaynak. Sürekli artan bir maksimum kaynak. Ve şu anki sirkülasyon kaynağı bizim hesabımıza göre yüzde yirmilerde. Bu çok büyük bir risk teşkil ediyor. Bu projenin acilen buna bir çeki düzen verip bunu şeffaf bir şekilde buraya siteye koyması lazım. Bunu yapamamasının sebeplerinden biri Kakao olabilir. Bilmiyoruz şu anda bunu. Ama bu işi halletmeleri lazım. Bu çok büyük bir eksik kabak gibi duruyor. İkinci eksimiz ekibin tamamının işte Güney Kore'de olması. Evet çok güçlüler. Evet Kakao var arkalarında ama bu merkezililik yapısı oluşturuyor. Ve Klaytn her ne kadar bütün işte atıyorum blockchain etkinliklerine, piyasadaki önemli etkinliklere katılmış olsalar da diğer blockchain projeleriyle, kripto piyasasının geneliyle sıkı bağlar kuramamışlar. Her ne kadar Güney Kore Amerika ile kanka bile olsa Klaytn işte Coinbase'e, Binance U S'e falan henüz girememiş. Yani uzun lafın kısası küçük bir eksimiz de merkezililikte var. Bu sebeplerden ötürü Kakao da çok yoğun desteklediği için projeyi anladığım kadarıyla kopamıyorlar o merkezililikten.
O yüzden piyasada biraz kendilerinden merkezi diye çok bahsedilmiş. Bir de evet, tarayıcıda biz token dağılımını tam göremiyoruz. Bunun yanı sıra Reddit ve benzeri platformlarda okuduğum bir bilgi var. Bunu bizzat test etmedim. Karalama olmasın. Buradaki komisyonlar normal ağın komisyonları dışında zaman zaman ana ekibin ekstra komisyonlar koyduğuyla alakalı bazı yazılar var. Ama bunlar sahte bilgiler olabilir. Bizzat denemeden kesin bir şey söylemek mümkün değil. Buna çok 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 küçük bir eksi diyorum. Sadece leke, bu gerçek olmayabilir. Ama en büyük eksimiz token dağılımı ve merkezilik. Artılarına geçiyoruz. En büyük artımız GitHub'da parlak bir durumumuz var. Evet. Çok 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 süper parlak bir durum değil ama parlak. Evet, merkezi bir ekip olabilir ama hepsi kamera karşısında soru sorduğunuz zaman cevap alabiliyorsunuz. Gerçek kişiler ve bütün röportajlara çıkmışlar. Kakao gibi devasa bir firma tarafından destekleniyor proje. Buna siz artı gözüyle de bakabilirsiniz. Her ne kadar merkezilik oluşturuyor olsa bile artı gözüyle de bakılabilecek bir şey. Ve Metaverse adı altında çıktıkları için, bir felsefeyle çıktıkları için, bu alanda öncü olmak istedikleri için ve oyunları bünyelerine aldıkları için ben bunlara da artı gözüyle bakıyorum. Ekibin röportajlarını izlerseniz bir oyun kripto oyunu olduğu için değil, keyif alındığı için oynanması gerekiyor diye üzerine sürekli bastıra bastıra duruyorlar. O yüzden buradaki oyunları da fırsat bulunca aslında denemek lazım. Bu adamlar yaptıkları işi biliyorlar gibi görünüyor Güney Kore çıkışlı. Ve artılarımız bunlar. Eksilerimizden bir tanesi bizim merkezilik de az önce. Son artımız o merkeziliği de fark etmiş olmuş olmaları gerekiyor ki bu roadmap'te şu governance'ı koymuşlar. Yani diyorlar ki biz artık topluluğun kararlarını alacağız, o yönde ilerleyeceğiz diyor. Tabii buna Kakao ne der? Bu gerçekten uygulanabilir mi? Bunu tam anlayamadım. Ama şüpheler var. Bu önümüzdeki boğa veya ayı süreçlerini de biraz etkileyecek bir konu. Şimdi önümüzde yakın vadede bir boğa gelirse ne olur bir anlamaya çalışalım onu. Orada buna değinmemiz lazım. Kısa vadede boğa gelirse, şu anki artış trendi devam ederse proje sıçrayacaktır. Zamanında zaten sıçramış, bunu gösteriyor bize. O sıçradığı dönemde muhtemelen sirkülasyon kaynağı çok çok daha azdı. Ama buna rağmen demek ki anında süper satışlar yapmamışlar ve sıçrama olmuş. Benzer bir sıçrama bence boğa olursa yine olur. Ama yine benzer bir düşüş hemen ardından olacaktır. Bir sıçrama, bir düşüş. İkisinin de sert olacağını düşünüyorum. Boğa devam ederse bir sıçrama, bir düşüş. Yine düşüşle birlikte sert olacağını düşünüyorum. yüzde yirmilerde olan bir sirkülasyonun böyle yüzde ellilere altmışlara gelmesi lazım ki o düşüşlerin o sertliği yumuşamaya başlasın. Bir de burada şu çok önemli. Eğer ana ekip Merkeziyetsizliğin önemini anladıysa, Ethereum gibi olmak istiyorsa ve bu roadmap'i yaptıysa, buraya da governance'ı koyduysa ana ekibin aklında şu olabilir: Kakao'dan kurtulalım. Yani yavaş yavaş bağımızı kopartalım. Bu şu demek, Kakao eğer çok ciddi bir maddi destek sağlıyorsa Kakao da sırtını dönebilir. O yüzden ana ekibin aslında çok çok bütçeye ihtiyacı olabilir. Bu da şu demek, boğa geldiğinde çok ciddi sıçrama olduğu zaman ana ekip satacaktır. Çünkü bütçe lazım Kakao'dan kurtulmak istiyorsa. Bu tip konular mevcut bu projenin içerisinde ama altyapısı çok sağlam. Her şeyi çok iyi anlamışlar. Siteyi çok iyi yapmışlar. Dokümantasyonu, developer hub'ı falan çok iyi. O yüzden ayı devam ederse ben projenin ortadan kaybolma gibi bir riski olduğunu düşünmüyorum. Proje devam eder. Bünyesine de oyun katarak sürdürülebilir bir şekilde devam eder. Ama fiyatta kırılma yine de yaşanır. Ayı uzun süre devam eder de boğa hemen gelmezse fiyatta birkaç dalga daha aşağıya doğru kırılma beklerim ben bu projede. O da en çok tokenomics'ten kaynaklı. Dediğim gibi kısa vadede boğa gelirse de sıçrama düşüş, sıçrama düşüş. Benim beklentilerim bunlar olur. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.